Doğrusal rayda artı x yönünde dört metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla hareket eden trenin vagonun üzerinde bulunan K'nın trene göre hızı artı eksi x yönünde üç metre bölü saniye, vagonda tırmanan Kerem'in trene göre hızı artı y yönünde üç metre bölü saniye büyüklüğündedir. Trenin dışındaki Kıvanç ise yere göre durgundur. Buna göre yargılarından hangileri doğru? bir. Kerem'in Kaan'a göre hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyedir. Kerem'in Kaan'a göre hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyedir demiş. Arkadaşlar şimdi Kerem ile Kaan birbirlerine dik doğrultularda hareket ediyorlar. İkisi de e, trende olduğu için trenin hızını her ikisini eklememize gerek yok. Onun için bunların hızlarının başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Bakın Kerem yukarı yönde üç metre bölü saniye hızla hareket etmiş. Bu Kerem arkadaşlar. Kaan da sola doğru e, üç metre bölü saniye hızla hareket etmiş. Bu da Kaan. Şimdi bizden istenilen Kerem'in Kaan'a göre hızının büyüklüğü beş demiş. Kerem'in Kaan'a göre hızının büyüklüğü, Kaan'ın ucundan Kerem'in ucuna çizdiğimiz şu vektör üç kök iki metre bölü saniyedir. O zaman Kerem'in Kaan'a göre hızının büyüklüğü üç kök iki metre bölü saniye olması gerekiyor. Ondan dolayı birinci yargımız yanlış. iki. Kıvanç'ın Kerem'e göre hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyedir. Kıvanç'ın Kerem'e göre hızının büyüklüğü. Şimdi Kıvanç durgun. Durgun olduğu için durgun bir gözlemci var burada. Kerem E, tren dört metre bölü saniye hızla hareket ettiği için Kerem de yukarıya e, yukarı doğru üç metre bölü saniye hızla hareket ettiği için ikisinin vektörel toplamı yere göre hızını verecek. Burada Kıvanç var arkadaşlar. Kıvanç. Kerem ise beş metre bölü saniye hızla bu şekilde hareket etmiş oluyor. O halde Kıvanç Kerem'e baktığında Kerem'i beş metre bölü saniye hızla görmüş olur diyeceğiz. Bu yargımız doğrudur. üç. Kaan'ın Kıvanç'a göre hızının büyüklüğü bir metre bölü saniyedir. Kaan'ın Kıvanç'a göre demiş. Şimdi Kaan'a baktığımız arkadaşlar tren sağa doğru dört metre bölü saniye hızla giderken trene göre Kaan da üç metre bölü saniye hızla doğuya doğru gidiyor. İşte batıya doğru gidiyor ters yönde. O zaman yere göre hızı Kaan'ın sağa doğru bir birim şiddetinde olur. Yani yere göre Kaan bir birim hızla sağa doğru gitmekte. Şöyle bir yazalım. E, Kıvanç da arkadaşlar durgun olduğu için Kıvanç da duran bir cisim sağa doğru bir metre bölü saniye hızla giden bir nesneyi e, bir ile görür. O zaman hızının büyüklüğü bir metre bölü saniyedir. Bu da doğrudur. iki ile üç doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Kaleden x kadar uzaktaki K noktasında durmakta olan topa futbolcu vurduğunda top V sıfır büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi harekete geçip V S büyüklüğündeki yatay doğrultu hızla yerden yüksekliği h kadar olan kalenin üst direğine çarpıyor. Buna göre h bölü x oranı kaçtır şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar burada kırk beş derecelik açıyla atıldığı için aslında bir tane kuralımız var. kırk beş derecelik açıyla atıldığında maksimum yükseklik menzilin e, dörtte birine eşit olmuş oluyor. Buradan çok rahat çözebiliriz soruyu veya değer vererek de çözebiliriz. kırk beş derecelik açıyla atıldığı için bu hızlara V V, hatta bu hızlara on metre bölü saniyeye on metre bölü saniye şeklinde hız değerleri yazılabilir. Yer çekimesini de onu alırsak arkadaşlar bakın şimdi H ile X arasındaki ilişkiyi bulalım. Buranın maksimum yükseklik olduğunu V S hızından anlıyoruz. Yatayda bir hız verilmiş çünkü. O zaman H max ile yataydaki menzilin yarısını burada düşünmüş olacağız. Bakın şimdi onla attık. E, kaç saniyede maksimum yüksekliğe çıkıyor? bir saniyede çıkmış oluyor. E, onla atılan bir cisim düşeyde ne kadar yükselir? beş metre yükselir. Peki yatayda ne kadar yol alır? bir saniyede onluk hızla gittiği için on çarpı birden dolayı on metre yol almış olur. O zaman H'a beş dediğimizde X'e on metre olduğu için oran bir bölü iki. Yani cevabımız buradan hızlı bir şekilde B, B seçeneği çıkar deriz. Akıntı hızının her yerde eşit olduğu birbirine paralel kıyıları arasındaki uzaklığı yirmi metre olan nehirde suya göre beş metre bölü saniye büyüklüğündeki V S hızıyla hareket eden tekne L noktasına karşı kıyıya çıkıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Teknenin boyutları önemsizdir şeklinde verilmiş. Bakın arkadaşlar L noktasına çıkması için hızı bileşenlerine ayırdığımızda düşeydeki şöyle Y doğrultusundaki bileşeni sinüs alfadan üç metre bölü saniye. Diğer bileşeni de yatay bileşeni, o da dört metre bölü saniye olmuş olacak. Şimdi bu suya göre hız olduğu için suya göre hıza akıntı hızı eklendiğindeki hıza yere göre hız diyoruz. O zaman demek ki K noktasından L noktasına çıkması için akıntı hızının bu şekilde eksi y yönünde üç metre bölü saniye olması gerekiyor ki bunun ucuna eklediğimizde yere göre hızı bu şekilde K'dan L'ye doğru olsun. Yani akıntı hızının üç metre bölü saniye olduğunu buradan anladık. Akıntı hızının büyüklüğü üç metre bölü saniyedir, doğru. Teknenin yere göre hızı dört metre bölü saniyedir. Evet, cismin hızına yani yüzücünün hızına akıntı hızı eklenmiş haldeki hıza yere göre hız diyoruz. O zaman bu beşin ucuna üçe eklediğimizde yere göre hızımız K L doğrultusunda dört metre bölü saniye çıktı. Bu da doğru. üç. Teknenin karşı kıyıya geçiş süresi dört saniyedir. E, yere göre hızımız dört. yirmi metrelik yolu alacağız. X eşittir V çarpı T bağıntısına göre yirmi eşittir dört çarpı T'den dolayı T'miz buradan beş saniye çıkar. Burada dört saniye dediği için bu yanlış olmuş oldu. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sürtünmesiz ortamda şekildeki konumlardan yatay V K ve V L hızlarıyla fırlatılan K L cisimlerin izlediği yörüngeler verilmiştir. Buna göre cisimlerin fırlatılma hızları oranı V K bölü V L kaçtır şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar bölmelerin eşit aralıklı olduğu belirtiliyor. O halde buradaki aralıklara biz beş, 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 beş şeklinde e, yollar yazsak yine burası birim kareler olduğu için beşer metre olmuş olacak. O halde beş metre yüksekliğinden yatay atılan L cismi için havada kalma süresine bir saniye dersek K cismi de beş on beş dediğimizde havada kalma süresi iki saniye olmuş olacak. Şimdi K'nın menzilinden başlayalım. K'nın menzili yirmi metre uzunluğunda, yataydaki hızı V K çarpı havada kalma süresi de iki dediğimiz için K'nın hızını buradan on metre bölü saniye bulabiliriz değer verdiğimizde. Yine L için konuştuğumuzda L'nin yatayda menzili beş metre. O zaman V L çarpı havada kalma süresine de bir saniye dedik. V L hızımız da buradan beş metre bölü saniye çıkmış oldu. O halde oranladığımızda buradan V K bölü V L oranını iki bulur. Cevap D seçeneğidir deriz. Şekildeki seyahat balonu hava direncinin önemsenmediği ortamda V sıfır büyüklüğündeki hızla düşey yukarı yönde yükselmekteyken balonun kabinindeki yolcu T sıfır anında elindeki K topunu balona göre serbest bırakılıyor ve top T anında yere çarpıyor. Arkadaşlar balon V sıfır hızıyla yükselirken e, balona göre bir cismi serbest bırakırsanız yere göre haliyle balon V sıfırla gittiği için içindeki nesneler de V sıfırla gider. Siz onu serbest bıraksanız dahi onun hızı V sıfır olduğu için V sıfır hızıyla aşağıdan yukarı doğru bir düşey atış hareketi yapmış olur ve yukarı çıkıp yavaşlar durur, sonra tersi yönünde aşağı yönde hızlanır ve yere çarpar. Şimdi bize ne soruyor? bir iki üç nolu grafiklerden hangileri K topuna ait olabilir demiş. Arkadaşlar konum zaman grafiğine baktığımızda bu ne yapmış? Eksi yönde sürekli hızlanmış. Şimdi ilk önce artı yönde gidip yavaşlayıp duruyor. Sonra eksi yönde hızlanması lazım. Yani bu grafiğimiz buradaki cisme ait olamaz, topa ait olamaz. İkinci grafiğimize baktığımızda V sıfır hızıyla yavaşlamış, durmuş, sonra ters yönde hızlanmış ve yere çarpmış. Peki o zaman top T anında yere çarpıyor diyor ya, T anında yere çarparken kendi seviyesinin altında bir noktadan geçtiği için, indiği için o zaman ne yapacak arkadaşlar? Buradan bir kere V sıfır hızıyla geçince yere V sıfır hızından daha büyük bir hızla çarpmış olacak. Yani T anında yere çarptığı belirtildiği için T anındaki hızı, yani son hızı V sıfır olamaz. İlk atıldığı andaki hıza eşit olamaz. Yere daha büyük bir hızla çarpması gerekiyor. Yani o zaman biraz daha aşağı çizmemiz gerekiyordu bunu. Yani şuradaki hız ilk hıza eşit olamaz. Bu da olmadı. Üçüncü şekle baktığımızda atış hareketlerinde ivme daima yerçekimesidir. Yani cisim yukarı çıkarken de, maksimum yükseklikteyken de, aşağı inerken de daha alta inip yere çarpana kadar geçen sürede ivme yerçekimesine eşit olur. Yani buradaki ivmemiz atış hareketlerine zaten yerçekimesi de sabit olduğu için eşit şiddette ve değişmeyen bir değerde olması gerekiyor. Yani bu grafiğimiz bu hareketliğe ait bir grafik olabilir. E, ve bundan dolayı da cevabımız yalnız üç nolu şekil doğru çizilmiş bir şekil olabilir. Cevap B seçeneği doğrudur.
K L M yatay düzlemde bulunan yollarda şekildeki yönlerde sırasıyla dört V, üç V, dört V büyüklüğündeki hızlarla hareket etmektedir. K aracının şoförüne göre M aracının hızı V K M, L aracının şoförüne göre K aracının hızı V L K olduğuna göre V K M, V L K'nın yönleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. İki boyutta bağlı hız bulunurken hız vektörlerinin başlangıçları birleştiriliyor. O zaman K aracının şoförüne göre M aracı dendiği için K aracımız doğuya doğru dört V hızıyla hareket ediyor. Bu K aracımız. M aracımız da güneye doğru dört metre bölü saniye dört V'lik hızla hareket ediyor. Bu da M aracımız. Şimdi K aracının şoförüne göre M aracı dediği için K'nın ucundan M'nin ucuna çizdiğimiz bu vektör K'nın M'yi nasıl gördüğünün vektörüdür. Yani V, K, M. dört kök iki ve dik olduğundan dolayı arkadaşlar haliyle buradaki açılarımız da eşit olacak ve kırk beşer derece olmuş olacak. Yani V K M'nin yatayda yaptığı açı kırk beş derece. Yani A seçeneği veya B seçeneği arkadaşlar bu şıklarımız arasında olan, seçeneklerimiz arasında olan bir durumda oldu. Yani diğer seçenekleri elemiş olduk. Şimdi ikinci olarak da e, yine K, L aracının şoförüne göre K aracının hızı sorulmuş. Şimdi L aracının e, hızına baktığımızda L aracı kuzeye doğru üç V büyüklüğündeki hızla hareket ediyor. Şimdi K aracının hızı, L aracının şoförüne göre K aracının hızı dediği için K da sağa doğru yani doğu yönünde dört V büyüklüğündeki hızla hareket ediyor. Şimdi K, L aracının şoförüne göre L'nin ucundan K'nın ucuna çizdiğimiz bu vektör L'nin K'yı nasıl gördüğünün vektörüdür. Yani V L K'dır. O halde V L K da arkadaşlar vektör olarak baktığımızda gördüğünüz gibi güney ile doğu arasında bir yöne sahip olmuş olacak. V L K'mız güney ile doğu arasında. Şimdi buradaki açıya bakarsak buradaki açının arkadaşlar üç dört beş üçgenine göre elli üç derece olduğunu, diğer açının da otuz yedi derece olduğunu görüyoruz. O halde yatayla yaptığı bu açı, bakın şuradaki yatayla yaptığı açı otuz yedi derece oldu ve V L K'mız böyle bir vektör. V L K o zaman B seçeneğindeki gibi olmalı. otuz yedi derecelik yatayla bir açı yapmalı. O halde cevabımız bundan dolayı B seçeneği olur diyeceğiz.